Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba.
Bu kadar genç yaşta büyük bir sinema filminde başrol oynamak nasıl bir duygu?
<laughs> E, tabii çok heyecan verici bir duygu. E, çünkü artık herkes beni tanıyor.
Peki filmin çekimleri esnasında tehlikeli sahneleriniz oldu mu acaba?
Aa, evet evet oldu. O sahneler için de dublör kullanmak zorunda kaldım.
E, dublörünüz kimdi?
Aslında profesyonel bir dublörüm olacaktı ama e, nedense çekime gelemedi o gün. E, sonra birden Necati abi geldi ve benim dublörüm olacağını söyledi.
Ama ikinizin vücut ölçüleri çok farklı.
<laughs> Evet, e, ben de öyle dedim ama dinlemedi ki. E, bakın bu da sette benim dublörlüğümü yaparkenki fotoğrafı. Heh, işte.
Anladım. Filmde Ezgi Mola küçük sevimli ördek Cibili'yi canlandırıyor. Onunla karşılıklı oynamak nasıl bir duyguydu?
Aa, Ezgi abla çok yetenekli biri. E, bir ördeği oynamak için tam altı ay kümeste yaşamış. Hatta rolüne öyle bir girdi ki hala karakterinden çıkamadı.
Hmm, peki son soruma geçeyim. Filmdeki karakterinizden yola çıkacak olursak, YouTuber olmak isteyen sizin gibi küçük arkadaşlara tavsiyeniz var mı?
Hmm, öncelikle gündemdeki her şeyi takip etsinler. Başka YouTuber'ları taklit etmesinler. Kendileri olsunlar. Ee, Özgün olmaya çalışsınlar. Yapılmayanı yapsınlar.
Bir şey sorabilir miyim? Benim sıram ne zaman gelecek?
<laughs> Necati Bey, birazdan sizi alacağım.
Tamam, ben yanda bekliyorum. Yani tam yanda bak, buradayım.
Peki Şakir Bey, son olarak buradan sevenlerinize söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Hayatta neyle karşılaşırlarsa karşılaşsınlar, hiçbir şey için üzülmesinler. Buna değmez. Mutlu olsunlar, eğlensinler. Daha çok eğlenmek istiyorlarsa da on bir Mayıs'ta sinemalara gelip filmimizi seyretsinler.